O kişi Belarus'tan Bulgar Mason Locası Başkanı, bunun evi yanıyor 1987'de ve taşların arasında bazı raporlar ele geçirilir. Türkiye Masonların lideri, sonradan İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Rusya'ya davet edilir. Stalin'in gözetiminde sessiz odada Beria var, meşhur katil, polis şefi Rusya'nın. Onunla görüştürülür ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm kararının sessizce yapılması karara bağlanır. Zaten kitabımızın başında bir Stalin'e kadar uzanan bir sessiz suikasttan bahsediyoruz diye açıkça beyanımız var. Fakat vatandaşlarımızın çok ilgi göstermediğini de söyleyelim bunu. Mustafa Nalçacı, Türkiye'deki masonların lideridir. Mustafa Kemal Atatürk mason localarını kapatmıştır. Mason localarıyla aynı anda bugün Türk ocakları diye ortada gezinen mason localarından daha tehlikeli Türk olmayan, Türklükle alakası olmayanların Türk maskesi altında takıldıkları yerdir. Türk ocakları da aynı gün kapanıyor, biliyor musunuz? Aynı anda mason localarıyla. Tuhaf değil mi? Yani efendim böyle falan ya, kıvırmayın kardeşim, sizin Türk olmadığınız tespit ediliyor Mustafa Kemal Atatürk tarafından. Afyon ve Kastamonu Türk ocakları hep Pakrodini, yani azınlık, o olamaz diyor, kapatıyor vesaire vesaire. Mustafa Kemal Atatürk'ün etrafını zaten kuşatmışlar, tek başına bırakmışlar, Çankaya'dan çıkartmışlar, İstanbul'da saraya sokmuşlar, saraya giren ölür. Bu işin şifresi budur. Hastalık ilerlemeye devam ediyor. Tabii yoğunluk, yorgunluk vesaire derken Mustafa Kemal Atatürk komaya giriyor. Hayatını kaybediyor. İşte telgrafçılar, sarayın telgrafçısı sabahleyin geldiğinde saat 8'de telgrafların hazır masada olduğunu görüyor. Bütün ülkelere Mustafa Kemal Atatürk'ün öldüğü telgrafın iletilmesi. O geceki nöbetçi doktorun anılarını yazmaması için bizzat İsmet İnönü tarafından tehdit edilmesi. 10 Kasım tarihinin verilip 11 Kasım sabahı meclisin Cumhurbaşkanı'nı seçmesi. Fevzi Çakmak'ın silahla meclisteki milletvekillerini tehdit ederek sizi buradan çıkartmam, İsmet İnönü'yü seçeceksiniz demesi. İsmet İnönü'nün cenazeyi almak için İstanbul'a gelmemesi, hastalığı sırasında arası bozuk diye ziyaret etmemesi.
Husumet mi vardı aralarında?
Husumet değil, ölüm emri verilmiştir İsmet İnönü için bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından. Aslında hıyanet çıkacaktı ortaya da engellendi. Salih Bozok, Mustafa Kemal Atatürk'ün teşhisi konulduğunda kendi gizli ulağı oğluyla İsmet İnönü'ye Mustafa Kemal Atatürk'ün öleceğini bildirmesi. En yakındaki adam, Salih Bozok dediğimiz adam Atatürk'e değil İsmet İnönü'ye çalışıyor. Tamam. Ya bir sene sonra 150'lik vatan hainlerinin hepsinin İsmet İnönü tarafından milletvekili seçtirilmesi 1939 meclisinde.
Bütün vatan hainleri milletvekili olmuş. 1939 meclisinde Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün araştırılması talep edilirken sadece Mustafa Kemal Atatürk'ün genel sekreteri Rıza Soyak, genel sekreteri el kaldırıyor. Bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi 1939 hiç kimse Atatürk'ün ölümünün araştırılmasını istemiyor. Yine burada bizim farklı bilgi verdiğimiz bir konu var. Atatürk'ün yasaklanan kitabında bu. Şimdi Mustafa Kemal Paşa'nın İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'nın üyesi olduğu Arayış Mason Locası'na hitaben 14 Kasım 1950'de, yani Mustafa Kemal Paşa'nın vefatının 12. sene devriyesinde yazdıklarına bakalım. Aziz, işte yani üst loca başkanına söylüyor. Bir sene zarfında bir hakkın geceli gündüzü çalışmak ve insanlık idealinin teşekkür için bir taş daha koymak zahmetine katlanan ve daima bana destgir olan 1938 Büyük Kurtuluş'un mihmandarı. 1938'de kim neden kurtulmuştur? Mustafa Kemal Atatürk'ten kurtulan Mustafa Kemal. Kıymeti Hürriyet Mahallesi Kakım'la vazife eden Kakım'ı burada en derin şükranlarımı arz ederim. 14-11-1950. 1960'larda Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünü araştırmak isteyen Levi Yurdoğlu, CHP Genel Sekreter Yardımcısı da aynı şekilde bizzat Kasım Gülek tarafından gönderilmiş bir mektupla, ki Kasım Gülek Rockefeller'ın adamıdır, tehdit edilmiş ve bu olay kapatılması istenmiştir. Yine TESOT Türk Subaylar Derneği'ne ait dergide bir subay, albay, gerici subay Atatürk'ün zehirlenerek olduğunu ispat etmiş ve bunu dergiye koymuştur. Sonra o dergide kaldırılmıştır falan filan. Yani Mustafa Kemal Atatürk öldürmüştür. Evet.
Katilleri kimler? O zehiri kim verdi? Nasıl verdi?
Teşkilatın bunu bildiği yönünde Levi Yurdoğlu'na Kasım Gülek'in yazmış olduğu mektup var. Tabii ki doktorlar birinci derecede suçlu.
Amerikan İslamı. Aynı zamanda masondur ki mason olmasa zaten Amerika'da o üst düzeye gelmesi imkansızdır. Diyor, bizim ülkemizde bir din uyduruyor. Ne bunun adı? Ilımlı İslam. Ilımlı İslam değil, Amerikan İslam. Amerikan İslamı. Aynı zamanda Fethullah Gülen'in çalışmalarına destek veriyor. Onu bir ilkokul bitirmemiş bir adamı din hocası diye lanse edip bize yutturuyorlar. Bunun yanında bir siyasi parti kuruyor. Peki sadece bu kadar mı? Bizim ülkemizde o kadar ajanların cirit attığı bir ülke ki derin devleti bırakın, Türkiye'de devlet yok. Türkiye'de Derini hiç yok.
İşte devlet yok ki derini olsun. Hiç yok.
Derin olsa aydınlarımız tek tek öldürülür mü?
Mümkün mü?
Geliyor bir adam, ne denir ona? Kronik İçişleri Bakanı. Her hükümette adam İçişleri Bakanı. Muammer Aksoy bunun İçişleri Bakanlığı döneminde öldürülüyor.
O İçişleri Bakanlığı olduğu dönemde de sayısız cinayetler var.
Bahriye Üçok, Necip Hablemitoğlu, bunun yanında bir milletvekilinin oğlu, artı onun üzerinde general ve albay rütbesinde askerlerimiz öldürüldü. Bu adam Ermeni. Soyunu araştırdığınız zaman dedelerinde Gragos, nenesi Horik.
Ve ondan sonra bizim aydınlarımız ölüyor.
Ah zavallı Türkiye, Türkiye, zavallı Türk insanımız, zavallı Türk vatandaşı.
Ve biz niye bunların katili bulunmuyor? Peki Hablemitoğlu öldürüldüğü zaman şu andaki AKP'nin Cumhurbaşkanı adayı ne demeç vermişti? Bu bizim namus borcumuz, bunu çözeceğiz. Bu namus bu kadar ucuz mu? Niye çözemedi?
Fakat aynı ekip, yani cinayetten 10 gün önce davada tanıktı biliyorsunuz, Fethullah Gülen davasında tanık olarak dinlenecekti.
Ve Alman vakıfları davasında
Alman vakıflarında dava kapandı.
bütün belgeler ve onun üzerine.
Tanık öldüğü için dava düştü. Çünkü Hablemitoğlu ortadan kaldırıldı yani.
Peki o dava sürecinde ne oldu? Cumhurbaşkanı adayı AKP'nin Alman vakıflarını haklı çıkaran ve beraat edeceklerini söyleyen açıklamalar yaptı.
Evet.
Başbakan gitti Alman vakıflarında Almanya'da konferans verdi.
Evet.
Siz böyle ülke gördünüz mü? Hep sonra da biz de işte yani bu kadar malzemenin bol olduğu yerde tabii ki peş peşe yazıyoruz. Yani yapacak da başka bir şeyimiz yok.
Evet. Bunları yazmaya da devam edeceğim diyorsunuz.
Evet.
Peki, o işin ayrı bir boyutu. Fakat şöyle bir boyutu da var. İnsanlarımız umutsuzluğa kapılıyor. Sanki şöyle bir hava verilmeye çalışılıyor gibi. Efendim işte mason olmayan veya tarikatta olmayan, herhangi bir bağlantısı olmayan Türkiye'de hiçbir noktaya gelemez. Türkiye'de hiçbir şey yapamaz. Dolayısıyla bunlar öyledir ki sizin kitabınıza da şimdi birazdan okuyacağım, nakledeceğim. Hatta Genelkurmay'ın içerisinde dahi bunun olduğu Sayın Başbakan'ın ifadesiyle, yani şimdiki Sayın Tayyip Erdoğan'ın kendi ifadesiyle okuyacağım.
Hı hı.
Bununla ilgili de size soracağım, yani hakikaten Genelkurmay'da da var mı masonlar? Peki ne olacak? Bu iş nasıl temizlenecek diyorum.
Şimdi bakın
Yani mason olması değil tabii. Burada çok farklı şeyler dönmesi insanı üzüyor.
yani burada umutsuzluğa kapılmak için hiçbir neden yok. Niçin? Atatürk dönemini hatırladığımız zaman bakın Atatürk'ün çevresinde mason olmayan yoktu. Hain olmayan hemen hemen hiç kimse yoktu. Ama Atatürk mason değildi. Ve hepsiyle mücadele ettiği gibi bir Kurtuluş Savaşı'nda başarıyla bitirdi.
Evet. Şimdi şöyle bir şey. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Nasılsınız paşam?
Teşekkür ederim. Sağ olun Nuriye Hanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Efendim biraz önce okudum. Evet.
Bir internet sitesinde yer alan ve Başbakan Erdoğan'a sorular başlığıyla yazılan yazılara dikkat çekiyordu.
Buyurun.
Sevgili seyircilerimize dikkat buyursun.
Buyurun.
Tüm dünyadaki Yahudi lobilerinin ve masonların desteğini aldık. Nokta.
Evet.
Türkiye'de her istediğimizi yapabiliriz. Nokta.
Evet.
Orduda ordu dahi masonların kontrolünde.
Ordu dahi.
Nokta. Tüm paşalar mason. Allah Allah ya. Beni de adam ilzam ediyor yani. Ben şimdi onun cevabını vereceğim bakın. Sabırlı olun lütfen.
İstisnalar. Evet.
Ya da masonların kontrolünde. Allah Allah. Ve subhanallah. İsrail'le stratejik işbirliği yapıldığı için paşaları İsrail bağlantılarımız ile bağladık. Nokta.
Masonlar Mason localarının kapatılmasının hesabını Kemalizmi, Atatürkçülüğü, Atatürk'ü Türkiye'den silerek intikamlarını Atatürk'ten alacaklar. Nokta.
Evet. Aynı paragrafı okumuştuk.
İshak Alaton bana bu konuda teminat verdi. Vay maşallah ya, şu Tayyip Efendi'ye bakın siz, görüyor musunuz?
İşte bunu kitabınıza
Evet. Evet, İshak Alaton'la Tayyip Erdoğan önce şeyde konuşuyor. İshak Alaton'un ve Tayyip Erdoğan'ın ortak bürosunda. Çünkü Tayyip Erdoğan'a bugünlere getiren isimlerden biri de İshak Alaton'dur. O her zaman İshak Alaton onun yanındadır. Tayyip Erdoğan da her zaman onun yanındadır. Çünkü belediyeden de epey bir ihale almıştır İshak Alaton. Ve bu lafı söylüyor ve Tayyip Erdoğan bu lafı partisinin genel idare kurulunda söylüyor. Ve bugüne kadar çok yerde yayınlanmasına rağmen en ufak bir tekziple gelmedi.
Hiçbir tekzip, hiçbir şey.
Asla hiçbir cevap gelmedi. Hatta Çağ Gazetesi'nde Hasan Demir sanıyorum.
Evet.
Niye kardeşim buna cevap vermiyorsun? Niye buna itiraz etmiyorsun? Açık açık yazdı. Ergün Poyraz'ı mahkemeye vermiyorsun diye de ne denir ona?
Sordu.
Şey yaptı.
Peki sizce niye vermedi? Sizce bu söz?
Veremez çünkü her yerde belgesi var.
Evet. Evet.
Ya şimdi bakın Atatürk biliyorsunuz. Yıldırım telgraflarla bunlar işte İzmir, İstanbul başta olmak üzere İzmir, İstanbul, Bursa, Antalya, Adana, Ankara, ondan sonra efendim merkezlerindeki, mahfillerindeki adamlarına yıldırım telgraf çekiyorlar. Ve ertesi sabah derhal alıyorlar, emir zabitine veriyorlar, Atatürk'e arz ediliyor, kapanmıştır diye.
Evet.
Şimdi bakınız ve ondan sonra Atatürk'ün rahmetli oluşundan sonra İsmet Paşa döneminde bunlar yeni açılıyor.
Evet.
İsmet Paşa'nın memlekete yaptığı en büyük kötülüktür bu.
Evet.
İsmet Paşa, daha onun şeylerine girmeyelim. Tabii Atatürk'ün birçok şeylerini silmek için çok uğraş vermiştir. Falan filan, şu ayrı konu.
Evet.
Ondan sonra